Selamlar canım arkadaşlarım, umarım harikasınızdır. Ben Tuğba Karadayı Ulusoy, ailenizin astroloğu, annem diyen astroloğunuz ve size bu hafta gezegen etkileşimlerini anlatacağım. Ondan sonra bu etkileşimlerin burçlarınıza etkilerinden bahsedeceğim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın, tamam mı anneciğim? Çünkü ne kadar beğenirseniz o kadar fazla insana ulaşıyormuşuz. Astroloji de günümüzü planlamamız için çok önemli bir gösterge olduğu için başkaları da faydalansın. Bana desteklerinizi esirgemeyin. Teşekkür ediyorum. Evet, bu hafta bol bol durağanlı bir hafta. Hem Mars durağına giriyor hem Neptün durağına giriyor ama Mars retrosu başlıyor, Neptün direct hareketine başlıyor. Mars, şöyle söyleyeyim size, savaş mücadele gezegeni, işte enerjimizi sarf ettiğimiz alanları gösteriyor ve dördü ile onu arasında durağan, onundan sonra retro. Neptün desen maneviyatımızı, hayallerimizi, ideallerimizi, varsayımlarımızı gösteren gezegen ise beşi ile onu arasında durağan, on birinde direct pozisyonuna geçiyor. Yani ayın beşi ile dokuzu arası iki tane gezegenimiz durağan pozisyonda olacak. Bunların ortak kelimeleri, özellikle dikkat etmemiz gereken şeyler, seller, baskınlar, yer sarsıntıları, savaş, sınır ötesi işler gibi konularda bir aksaklıklar, bir kontrol dışı hikayeler söz konusu olabilir. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Dediğim gibi hani retrosu haftaya başlıyor, Neptün'ün direct'i haftaya başlıyor. Bu hafta bize bir dur, sakin ol diyor. Şimdi iki Aralık tarihinde Merkür Kiron üçgeni, Venüs Uranüs üçgeni gerçekleşecek. bir. Ağzınızdan çıkan kelimelerle başkalarını şifalandırabilirsiniz. El becerinizi geliştirebilirsiniz. Bir konuda uzmanlaşmak istiyorsanız eğitim alabilirsiniz. Aynı zamanda ilişkilerle ilgili de ani, sürpriz, beklenmedik, öngörülemeyen konular gerçekleşebilir. Kafanıza sevgili düşebilir. dört Aralık tarihinde Merkür-Jüpiter karşıtlığı Güneş-Satürn karesi gerçekleşecek. Aynı gün Venüs'ün de Neptün'e sekstil açısı var. Şimdi biz bu Merkür-Jüpiter karşıtlığını ilk on sekiz Kasım tarihinde deneyimledik. on sekiz Kasım tarihinde deneyimlediğimiz konular dört Aralık tarihinde tekrar üzerinden geçmemiz için bize bir destek verecek. Fakat Merkür-Jüpiter karşıtlıklarında ve aralarında karşılıklı ağırlama olduğunda da söylenilen sözlere dikkat etmemiz lazım. Yalancılar, yalan haberler fazlasıyla çıkabilir. Güneş-Satürn karesi ise kendimizi baskı altında hissedebileceğimiz, biraz yaşam enerjimizin sönebileceği bir sürece işaret eder. Ama Venüs-Neptün sekstilleri ise hayallerimizi gerçekleştirme potansiyelinde olduğumuzu gösterir. Aynı zamanda Venüs ilişkileri Neptün hayalleri temsil ettiği için böyle hayalini kurduğumuz beyaz atlı prensler, prenseslerin gelebileceği de bir sürece işaret eder. Bir de unutmamak lazım ki ayın dördünde Mars durağan pozisyona geçiyor. Demin de bahsettim. Biraz eylemsizlik, şiddet, savaşkan enerjilerin aktif olabileceği bir sürece giriyoruz. yedi Aralık tarihinde Merkür-Satürn karesi gerçekleşecek. Merkür-Satürn kareleri ise söylemek istediklerimi söyleyemiyorum, baskı altında kalıyorum, kekeliyorum, kendimi ifade edemiyorum açısıdır.
Aynı gün Venüs Kova burcuna geçecek ve Venüs Plüto ile kavuşacak. Şimdi Venüs Kova burcuna geçtiğinde aslında ilişkilerimizle ilgili konularda daha böyle sosyalleşebileceğimiz, partnerlerimizi kalabalık yerlerde bulabileceğimiz ya da partnerlerimizle organizasyonlara katılabileceğimiz, partilere katılabileceğimiz, eğlenebileceğimiz bir süreci işaret eder. Fakat Venüs-Plüto kavuşumları kadın figürleriyle ilgili dikkat edilmesi gereken bir süreci işaret eder. Çünkü Plüto baskı, manipülasyon demektir. Venüs kadınları, kız çocuklarını gösterir. Dolayısıyla bu enerjiye biraz dikkat etmekte fayda var. Aynı gün Güneş'in Jüpiter'le karşıt açıda olması ise daha çok böyle kendimizi daha kibirli hissetmemize, biraz hoşgörümüzü kaybetmemize, at gözlüğüyle dünyaya bakmamıza, abartmamıza açık olduğumuz bir günde olduğumuzu gösteriyor. Dediğim gibi bu haftanın mottosu sakin olun. Hatta mümkünse içinize çekilen, sizin ruhunuza iyi gelecek dua, meditasyon, ibadetle ilgili konularla ilgilenmek bu hafta için daha destekleyici gibi gözüküyor. Evet, bunlar bu haftanın gezegen etkileşimleri. Gökyüzünde yok yok. Zaten diyorum ya, mayın tarlası gibi bir haftamız iyi, bir haftamız böyle cengaverli. Yeni ayın etkileri devam ediyor. Yeni ayın etkilerinin ne olduğunu merak ediyorsanız geçen haftaki videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Beni bireysel bazda nasıl etkileyecek diyorsanız ise kendi doğum haritanız üzerinden danışmanlık almak için aşağıdaki numaradan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim burç yorumlarına. Tabii ki bunlar genel etkiler olacak. Hayatınızın hangi alanından etkileneceğinize bakabilirsiniz. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, kariyer ve para konularında çok şanslı olduğunuz bu haftada aşk hayatınız biraz sekteye uğruyor, duruyor. Bu dönem yapacağınız işlerden para kazanabilirsiniz. Kariyerinizde artışlar söz konusu olabilir. Dikkat etmeniz en önemli gereken konu ise kardeşler, kuzenler, uzak akrabalar ve trafik konuları. Yurt dışı bağlantılı işlere bu hafta çok bulaşmayın derim. Venüs'ün Kova burcuna geçmesiyle beraber artık sosyal çevrelere akıyorsunuz. Bol bol kalabalıklara giriyorsunuz. Organizasyonlar, partilerden keyif alacağınız bir sürece giriyorsunuz. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, yurt dışı eğitim, hayata yeni bir bakış açısı kazanma, uzak akrabalar, uzak yerlere seyahatlerle ilgili alanda oldukça güzel destekleniyorsunuz. Fakat paraya ve harcamalara ekstra dikkat etmeniz gereken de bir süreç var. Hayatınızda neresi duruyor dediğimiz nokta aile ilişkileriniz. Burada birazcık krizler söz konusu olabilir. Lütfen aile büyüklerinize bağırmayın anneciğim. Venüs'ün Kova burcuna geçmesiyle beraber kariyer konularında daha destekleneceğiniz bir sürece gireceksiniz. Belki iş arayan bir yükselen boğaysanız bir kadın figürü vasıtasıyla iş bulabilirsiniz ya da üstleriniz kadın figürü ise bu dönem onların desteklerini alabilirsiniz. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, çok büyük bir değişimin içinden geçiyorsunuz. Biraz iç huzurunuzu bulacağınız ve kariyer konularında başarılı olacağınız bu haftada trafiğe ekstra ekstra dikkat etmeniz lazım. Kardeşlerle ve kuzenlerle iletişim konularında sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Kavga, dövüş yok annem, tamam mı? Bu hafta biraz ilişkilere de dikkat etmeniz gerekiyor. İletişimle ilgili aksaklıklar bazı ayrılıklara, yanlış anlaşılmalara neden olabilir. Buraya dikkat anneciğim. Fakat Venüs'ün Kova burcuna geçmesiyle beraber artık yurt dışı ufkunuzun açıldığı, yeni eğitimler alabileceğiniz, seyahatlerin gündeme gelebileceği keyifli bir süreç sizleri bekliyor. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, ilişkiler konusunda çok desteklendiniz. Bu haftada dikkat etmeniz gereken tek konu gelirleriniz olacak. Çünkü burada bazı aksaklıklar söz konusu olabilir. Ama sosyal çevrenizle ilgili olarak da çok desteklendiğiniz bir haftadan geçiyorsunuz. Bu hafta çalışma arkadaşlarınız, arkanızdan dönen işler, sağlık, hastalık aksınızın çok aktif olduğu bir süreç, hastane ziyaretleri olabilir, belki izin alabilirsiniz. Bu konular gündeminize gelebilir. Venüs'ün Kova burcuna geçmesiyle beraber artık birazcık daha hazlarınızı, zevklerinizi değiştireceğiniz bir haftadan geçiyorsunuz. Çok zorlayıcı bir hafta değil ama gelirlere biraz dikkat. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, bu hafta kariyer konularında oldukça şanslı bir süreçten geçiyorsunuz. Fakat hayattaki motivasyonlarınızın ne olacağına karar veremediğiniz için ilişkilerle ilgili konularda bazı sallantılar da söz konusu olabilir. Lütfen bu dönem kariyerle ilgili konular gündemdeyse işe vurun, ilişkilerinizi sekteye uğratmayın ama ilişkinize de sarmayın. Yanınızda çalışan insanlarla ilgili bazı sıkıntılarınız varsa bunlar çözülecek. Venüs'ün Kova burcuna geçmesiyle beraber ilişkilerle ilgili daha tatlı bir sürece giriyorsunuz. Belki alım, satım, gayrimenkul konuları da gündeminizde olabilir. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, bu hafta aşk konusunda en şanslı sizsiniz. Elinizi attığınızı nikah masasına oturtabilirsiniz. Böyle desteklendiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Fakat biraz tabii ki bu aşktaki hızınızdan dolayı arkanızdan konuşan insanlar olabilir. Modunuz biraz düşebilir. Hiç bunu düşürmüyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken en önemli konu ise aile ve kariyer konularında arada kalma riskiniz var. İşe mi koşayım, ailemle mi ilgileneyim, sevgilimin peşinden mi koşayım derken bayağı yorucu bir hafta geçirebilirsiniz. Venüs'ün Kova burcuna geçmesiyle beraber artık birazcık daha rutinlerinizden keyif almaya başlayacağınız bir sürece giriyorsunuz. Yanınızda çalışan insanların da sizi desteklediği tatlı bir haftadan geçiyorsunuz. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, bu haftanın gündem konusu aileniz ve dönüşüm. Acaba ailenizi mi değiştiriyorsunuz gibi soru işaretleri oluştu bende. Daha doğrusu hayatınızda bazı krizleriniz varsa bunların çözümünü, desteğini ailenizden alacaksınız. İçinize çekilin, analarınızın, babalarınızın kıymetini bilin, beni sinirlendirmeyin. İkinci olarak dikkat etmeniz gereken en önemli konu ise sosyal çevreniz olacak. Burada böyle beni aramadılar, gruplara çağırmadılar diye küstüm çiçeği gibi durmak yok. Siz terazisiniz, diplomasinin nasıl gelişeceğini biliyorsunuz ama bazı arkadaş gruplarınızla ilgili sıkıntılar söz konusu olabilir. Bu hafta ulaşımla ilgili aksaklıklar söz konusu olabilir. Trafikte birazcık dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Venüs'ün Kova burcuna geçmesiyle beraber aşk hayatınız asıl şimdi renkleniyor. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, bu hafta gündem konularınız yakın çevreniz olacak ve eğer bekar bir yükselen akrepseniz aradığınız aşkı yakın çevreniz vasıtasıyla bulabilirsiniz. İmzalar, sözleşmeler, araba alımları, araçlarla ilgili konular fazlasıyla gündeminizde olacak. Fakat dikkat etmeniz gereken en önemli acaba hissine kapılabilirsiniz. Hayır, siz durmadınız, Mars durdu.
Bir de dikkat etmeniz gereken diğer konu ise maddi konular. Bu hafta çok riskli yatırımlar yapmayın. Hani arabalar aman işte şöyleymiş böyleymiş indirim varmış deyip araba almaya kalkarsınız. Bu hafta değil, bir sonraki hafta sizin için daha destekleyici olacak. Venüs'ün Kova burcuna geçmesiyle beraber ailenizle birlikte olmaktan keyif alacağınız bir haftanın içinden geçiyorsunuz. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, bu hafta bol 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 para kazanacağınız bir haftadan geçiyorsunuz. Çok güzel iş anlaşmaları yapabilirsiniz. Fakat yurt dışı seyahatlerinizle ilgili konularda bir durağan enerjisi var. Hiç kıskanmadık. Asla kıskanmadık. Şaka bir yana bu hafta yurt dışı bağlantılı işleriniz ve eğitim konularınızla ilgili aksaklıklar gündeme gelebilir. Buna biraz dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bir de ilişkilerde iletişimle ilgili sıkıntılar söz konusu olabilir. Çok böyle yanlış anlaşılmalara açık bir haftadan geçiyoruz. Venüs'ün Kova burcuna geçmesiyle beraber artık böyle kardeşler, kuzenler, yakın çevre seyahatler bunlar daha çok gündeme gelecek. Ama bu hafta yurt dışı değil yurt içi seyahatleri tavsiye ederim. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, işten başınızı kaldırıp aşk hayatınızın şenlendiği nadir haftalardan bir tanesinden geçiyorsunuz. Lütfen tadını çıkartın. Bu hafta dikkat etmeniz gereken konular ise birazcık daha operasyonlar, ameliyatlar olacak. Böyle bir doktora gitme zorunda kalabilirsiniz. Sağlıkla ilgili konularda birazcık zorlanıyorsunuz. Bünye alışkın değil tabii, değil mi? Hani böyle sürekli çalış çalış çalış, aşk hayatı canlanınca dur ben bir dakika hasta olmam lazım, bir dakika olmaz böyle şeyler deme riskiniz var. O yüzden sağlığa biraz dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ama Venüs'ün Kova burcuna geçmesiyle beraber paraya para demeyeceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, bu hafta gündem konunuz daha çok aileniz, ruhsal çalışmalarınız ve maddi konularınız olacak gibi gözüküyor. Biraz inzivaya çekilmek isteyebilirsiniz, evde kalmak isteyebilirsiniz ve ikili ilişkilerle ilgili birazcık zorlanabileceğiniz bir haftadan geçiyorsunuz. Özellikle uzun ilişkileriniz varsa. Dikkat etmeniz gereken diğer en önemli konu ise aşk hayatınız. Yani hem uzun ilişkiniz varsa hem flörtleriniz varsa bu hafta bunlar değil. Bu hafta biraz içimize çekilelim, ailemizle vakit geçirelim, para sayma makinesi alalım ve paralarımızı sayalım. Venüs'ün Kova burcuna geçmesiyle beraber artık kendinizi çok daha güzel hissedeceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Motivasyonlarınızda güzel gelişmeler söz konusu olacak gibi gözüküyor. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, bu hafta bol bol geziyorsunuz, sosyalleşiyorsunuz, eğleniyorsunuz. Sizin için oldukça destekleyici bir hafta. Ama çalışma hayatınızla ilgili aksaklıklar söz konusu olabilir. Ben sizin yerinizde olsam bu hafta izin alır, bol bol gezerim. Özellikle aile ve statüyle ilgili zorlanabileceğiniz, yanınızda çalışan insanlarla zorlanabileceğiniz bu hafta hiçbir şeyi kafaya takmıyorsunuz. Geziyorsunuz, tozuyorsunuz, eğleniyorsunuz. Araba alma konuları gündeminizdeyse bu hafta bunlar da gündeme gelebilir. Venüs'ün Kova burcuna geçmesiyle beraber birazcık daha ruhsal konulardan keyif alabilir. Dua, meditasyon, ibadet konularına yönelebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlarım ve sevgili balıklar, beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olur, beğenir, yorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Haftaya görüşmek üzere. Şahane bir hafta dilerim. Hoşça kalın.